Hepinize selam sevgili dostlar. Uzun zamandan beri böyle çırpılmış yumurta yapmıyorduk. Şimdi bu sabah bunu yapacağız ama iki farklı yorum olacak. Diğer bir taraftan da hanımefendi kendi evinde yapıyor. O videoları çekip bana yollayacak. Bakalım hangisini daha çok beğeneceksiniz. Hadi bakalım, görüşürüz. Şimdi bunu bol böyle çırpma olduğu için hızlı çekim yapacağım. Ama bilmeyenlere kısaca anlatayım. Bunu böyle yaklaşık hiç durmadan çırpıyorsunuz arkadaşlar. Gerçek çırpılmış yumurta böyle yapılır. Altı çok açık olmayacak, orta olacak. Omlet haline gelmemesi lazım. Böyle krema kıvamında pişireceğiz bunu. O yüzden dikkatli. Ateşin çok geldiğini hissettiğiniz anlarda şöyle kenara alacaksınız. Ondan sonra tekrar çekeceksiniz. Bu böyle biraz şeyli, zahmetli ama <laughs> inanılmaz lezzetli. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaş yavaş krema haline gelmeye başladı. Görüyorsunuz, bu ara çok kritik. Daha gördüğünüz gibi yağ falan da koymadım. Bunun içerisine tereyağı girecek ama şeyden çıkarmış olduğunuz tereyağı girecek. Buzdolabından. Çünkü o tereyağı bunun böyle hızlıca pişmesini engelleyecek. Aynen şöyle atıyoruz. Ve böyle iyice böyle kremamsı bir şey verecek. Tat verecek bunu. Altını kapattım. Şimdi bunu hızlı hızlı aynen bu şekilde şey yapmaya devam ediyorum. Şöyle biraz kenara çekeceğim. Biraz fazla olmaya başladı. Şöyle alayım hemen. Aynen gördüğünüz gibi. Tam istediğimiz kıvam bu. Hatta bir tık kaçtı bile. Ama maçı idare eder. İnanılmaz lezzetli. Şimdi arkadaşlar bu aşamada içine karabiber, tuz ne istiyorsanız şimdi atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu güzelce ekmeğimin üzerine alacağım. Ekmek derken lavaşın üzerine koyacağım ben bugün. Hadi bakalım.
Merhaba, bugün Yemek'o kanalı için bir çırpılmış yumurta çekimi yapıyoruz. Burada zaten Yemek'o kanalında da o kanaldan öğrenip almış olduğumuz, hatta kanal sahibi tarafından hediye edilmiş olan meşhur tavayı görüyorsunuz. Şu anda bu tavada altı çok açık değil, ekmeğimizi kızartıyoruz. Evet, diğer yerde 3 tane yumurtayı şu şekilde kırıyoruz ve çırpacağız. Evet, çırparken içine çok az süt koyacağız. Hatta şöyle bırakıyoruz ki orada erisin yavaşça. Ekmeğimiz şu şekilde kızardı. Üzerine tereyağı süreceğiz. Şöyle çırparken 3 yumurtayı biraz önce söylediğim gibi içine çok azıcık şöyle, ne kadar diyeyim, bir çorba kaşığı kadar süt koydum. Ve bu kadar yeter. Evet, tavaya biraz zeytinyağı koyuyoruz. Zeytinyağı biraz da tereyağla canlandırıyoruz ve bunlar eriyince birazdan çırpılmış yumurtaya başlayacağız. Evet, biraz önceki tereyağı çok geldi. Hemen bunu koyuyoruz ve şöyle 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 karıştırıyoruz. Biraz daha. Evet, tereyağımızı sürdük ve scrambled eggs'imi şöyle alıp güzel bir şekilde ekmeğimin üzerine yerleştiriyorum. Ekmeğim de ekşi maya ekmeği. Tam buğday. Evet, harika görünüyor. Beyaz peynirli çırpılmış yumurta. Şimdi şurada doğradığım maydanozları üzerine şöylece ekliyorum. Ben maydanozu çiğden koymayı seviyorum. Zaten şu an çırpılmış yumurtanın o sıcaklığıyla ben tadına bakayım. Gayet güzel. Maydanozlar da yumuşayacak. Neyi unuttuk? Tuzu unuttuk. Tuzu ve karabiberi. Tuzu ve karabiberini daha sonra üzerine koyuyoruz. Şöyle smoked salt dedikleri tütsülenmiş bir tuzumuz ve karışık kırmızı biberli karabiberimizi de koyduktan sonra afiyetle yiyeceğiz.